Cuma gününden bu yana kayıp olduğu belirtilen gazeteci Hakan Tosun hayatını kaybetti. İstanbul'da evine döndüğü sırada kimliği belirsiz kişiler tarafından dövüldüğü görülmüştü Hakan Tosun'un. Beyin kanaması nedeniyle yoğun bakıma kaldırılan Tosun'un ailesi gazeteciye kayıp başvurusunda bulunmalarından sekiz saat sonra hastaneye yatışının yirmi yedinci saatinde ulaştıklarını söylediler. Olayla ilgili iki kişi tutuklandı ancak nasıl ve neden saldırıya uğradığı hakkında henüz net bir bilgi yok. Tosun'a saldıranlar güvenlik kamerasına böyle yansıdı. Gazeteci Hakan Tosun kimdi? Gazeteci Hakan Tosun yolsuzluk dosyaları, çevre tahribatı, kamu kaynaklarının kullanımıyla ilgili haberler yapan bir gazeteciydi. Basın meslek örgütleri, sivil toplum kuruluşları, muhalefet temsilcileri olayın bir an önce aydınlatılmasını talep etti. Bazı vekillerden ortak açıklama yapılarak gazetecilik suç değildir, gerçeği yazanlar susturulamaz denildi. C H P Adana Milletvekili Burhanettin Bulut da yaptığı açıklamada bu kabul edilemez ve alçak saldırı yalnızca bir gazeteciye değil, gerçeğe, özgür basına ve toplumun haber alma hakkına yapılmıştır. Faillerin yakalanması önemli bir adımdır. Ancak bu vahşi saldırının tüm yönleriyle aydınlatılması ve adaletin eksiksiz sağlanması şarttır. Gazeteciler hedef değil, toplumun vicdanıdır dedi. Uluslararası Gazeteciler Federasyonu da yaptığı açıklamada Türkiye'de gazetecilere yönelik şiddetin son yıllarda endişe verici boyutlara ulaştığını vurguladı. Gazeteci Hakan Tosun'un da meslektaşları bir basın açıklaması yaptı. Onlara kulak verelim.
Öfkeliyiz. Ee, adli süreç olarak bir soruşturma başlatılmış. Dosya kapsamında iki kişi tutuklandığını öğrendik. Ama dosyada e, görüntüler ve deliller, tanıklar çok eksik. Özellikle Hakan e, metrobüsten ailesinin yanına giderken bu süreçte e, görüntüler dosyada yok. Ve bu durumda e, görüntüleri elinde olan ya da görgü tanığı olan insanların bizlere ulaşması, dosyaya ulaşması çok kıymetli ve değerlidir. E, tüm dostlardan talep ediyoruz. E, ve şu soruyu sormakta ısrar etmemiz lazım. Hakan Tosun'a ne oldu?